Diyelim ki beş bin lira yaptılar fakat bir memnuniyet oluşmadı. Bunun üzerine on bin liraya çıkardılar. Fakat yine tepki geldi. Yine seçim, daha doğrusu tepkiden ziyade seçim tehlikeye girdi. Bu kez devreye seyyanen zam meselesini koyacaklar diyor. Ve Şubat'ın sonuna doğru, bakın Şubat'ın sonuna doğru en az dört bin beş bin liralık bütün emeklileri kapsayacak seyyanen zam olması ihtimal dahilinde diyor. Burada da sadece on bin lira alanları değil, çünkü on bin lira alanlara verilirse sadece büyük bir tepkiye yol açar. Riske girmiş bir seçim var olarak yorumluyor bu, bu kısmı. O yüzden bütün emeklilere dört bin lira beş bin lira bir seyyanen zam verilebilir diyor. İsa Karakaş'ın yorumlarını biraz incelediğimizde önce iki bin lirayı beş bin lira yapacaklar. Seçim durumlarına bakacaklar. Eğer olmazsa beş bin lirayı daha da yukarıya çekecekler. Eğer buradan da bir sonuç çıkmazsa Şubat'ın sonuna doğru dört bin liralık beş bin liralık bir seyyanen zam artışı yapacaklar. Fakat bunu bütün emeklilere yapacaklar diyerek durumu anlatmış.